Kürtler Anadolu'ya Türkler geldikten sonra gelmişler ve halk olarak yerleşmeleri ancak Türkmenleri katlederek, yani Alevileri katlederek mümkün olabilmiş. Bunu, bu açıdan bakarsak Kürtlerin kendileri Kürt deme tarihleri iki ya da üç yüz yıl geriye gidebilir. Daha fazla geriye gidemez. Anadolu'da Kürtler Türklerden çok sonra gelmişler. Hatta çok çok sonra gelmişler. Ve buradaki Türkleri Osmanlı'nın da yardımıyla katlederek, Alevi katliamına birebir olarak katılarak buradaki Türkleri e, sürüp ya da buradaki Türkleri öldürüp topraklarını ele geçirmişler. Çünkü Kızılbaş ya da Alevi Türkmen yerine Osmanlı Şafii Kürtleri tercih etmiş. Sünni çünkü onlar. Yani Sünni bir Kürt, Sünni olmayan bir Türk'ten daha iyidir politikası izlediği için Osmanlı Osmanlı bu politikası sayesinde Anadolu'da bugün işte Diyarbakır'dan, işte e, Hakkari'den, Şırnak'tan, Van'dan bahsediyorlarsa bunun nedeni oradaki Türkleri öldürmüş olmalarıdır. Öldürmüşler, katletmişler, katliamlara katılmış oradaki beyler. Bunları kimse inkar edemez. Bunlar var olan şeyler. Yavuz Sultan Selim zamanında, Kanuni Sultan Süleyman zamanında, e, ikinci Selim zamanında, üçüncü Murat zamanında ve üçüncü Mehmet zamanında Kürtlerin, Kürt beylerinin asker sağlayarak e, Kızılbaşları, Alevileri yağmaladıklarına dair birçok veri var elimizde. E, bu veriler ışığında baktığımız zaman Alevileri yağmalamışlar, öldürmüşler, katletmişler, topraklarını ele geçirmişler ve oraya Kürtler halk olarak yerleşmeye, yavaş yavaş yerleşmeye başlamışlar. Aleviler ne olmuş? Açık olarak söyleyeyim. Dersim gibi, yani Tunceli gibi dağlık olan, çok böyle izole olabilen, Anadolu'dan kopuk ee, ve hani askerin zor gidebildiği, orduların zor gidebildiği yerlere yerleşmişler. Bir kısmı e, İran tarafına kaçmış. Şah İsmail Şah, yani Safevi Devleti'ne kaçmış. Bu atlanıyor. Bu anlatılmıyor. Aslında konu bu. Yani sanki ortada şöyle bir şey varmış gibi bir şey izledim. Keşke dedim hatta o konuşmaya ben katılsaydım. Efendim siz sonradan geldiniz, siz sonradan geldiniz. Yok öyle bir şey. Yok, onun bir kanıtı yok. Siz sonradan geldiniz. Bu tamamen siz sonradan geldiniz. Bu tamamen politik bir söylem. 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 Politik bir söylem.